Mansur Yavaş tabii ki ya. Yani insan bir kere güvenilir insan. Hani insanın güvenini alıyor, kendini çekiyor. Yani her şey ihaleler olsun, her şey olsun halkın göz önünde yapıyor. Yapılan mesela ödemeler olsun, doküman şeklinde her şeyi en ufak ayrıntısına kadar gösteriyor adam. Yani bir kere hani güven veriyor adam. Hani bu önemli, her şeyden önemli güven. Bir insanın güvenini almak.
Hem Mansur Yavaş'ın hastasıyız. Cumhurbaşkanı gayrı pili bitti onlar. Yeter yeter, yirmi senedir baştadır. Bundan sonra Mansur Yavaş'a.
Tayyip Erdoğan, evet. Bilmiyorum, bir ülkeyi yönetmekle bir şehri yönetmek yani ilk kez geldi Ankara'nın başına.
Tecrübeli bir baş reis var ya. otuz yıllık siyasetçi, tecrübeli.
Tecrübeli değil mi Mansur Yavaş?
Değil Mansur Yavaş kaçtı saklandı. Kılıçdaroğlu'nun şeyinde kaçtı saklandı Mansur Yavaş. Çubuk'taki o şehit şeyinde kaçtı saklandı Mansur Yavaş. Abiye ne gitti? Öyle liderlik olmaz. Büyük lider.
Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş kimmiş ya?
Kim Mansur Yavaş kim yani? Sence Mansur Yavaş yani bu ülkeyi yönetebilecek bir karaktere sahip mi? Bence değil. Partisini satan adam memleketini de satabilir.
Recep Tayyip Erdoğan benim favorim.
Ya Mansur Yavaş kusura bakma çoban dahi olamaz ya. Ben açıkçası keçimi ona emanet edemem. Çünkü bir dediği ikinci dediğini tutmuyor ki.
Hiç o konulara giremem.
Konulara giremek. Allah devletimizin yine yokluğunu vermesin abla yani. Biz o konulara giremek yani.
Recep Tayyip Erdoğan istiyoruz başta. Bu kadar basit yani. Recep Tayyip Erdoğan iyi yönetiyor bir de. Güzel yani. Adalet olsun, ne bileyim bakanlığı olsun. Güzel yönetiyor yani. Oyumuz ondan yana.
Ben Cumhurbaşkanımıza vermek isterim. Neden? Çünkü neden? Ee, şöyle Mansur Yavaş zaten görüşünden dolayı da olsa e, M H P'den kovulmuş bir insandır. Sadece bir yerlere gelmek için, doğru mu? Yani bu şekil geldi. Yani ben onun e, siyasi görüşüne de e, şeyine inanmadığım için, samimi bulmadığım için yani Masum görüşe vermem yani oy. Ama Cumhurbaşkanımız bugüne kadar olmayacak şeyleri yaptı, halka bir şey yaptı, darbeyi engelledi. E şimdi kalkak da o adamın e, hakkını nasıl inkar edelim hanımefendi?
Mansur Yavaş. Çünkü dürüst. Bir dediği bir dediğini tutuyor ama öbürünün e, televizyonda seyrediyoruz. E, emeklere vereceğim dedi. E, polislere üç bin altı yüz vereceğim dedi. Seçimden önce hepsini vereceğim vereceğim dedi ama yok. Hiçbir şey yok. İşi gücü yalan. Mansur Yavaş bak geldi geleli adamı açık şeylerinde açık yapıyor. Devamlı millete gösteriyor canlı yayında. Ama her zaman ben Mansur Yavaş derim. Dürüstlük ya. Bir hem samimiyet hem güven. Çünkü Vallahi onu bilmem de ben insan olarak verdim. Şeyden de tanıyorum onu, Beypazarı'ndan da tanıdığım için. Oraya da çok iyi işler yaptığı için. Ben gerçekten hem de seviyorum.
Recep Tayyip Erdoğan olur. Neden? Ben emekli bir insanım. Benim düşüncemde hizmet eden insan benim için geçerlidir. Benim doğamda şöyle bir söz vardır. İşi bilene yaptıracağım. Yemek tadı verenden yiyeceğim. Hakkı hak edene vereceğim. Bu ülkeye hizmet eden bir insan olarak bugün kimsesiz bir insanı, yetimi, ne bileyim bütün mazlum ve noks, yani yanlış ya, yalnız yaşayan insanların bir kucak açan bir devlet insanıdır Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede kendisi siyasetten çekilmediği, Allah da uzun ömür versin ve ölmediği sürece bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu toplumun. Bunu hak ediyor çünkü. Ben emekliyim. Ben memnunum.
Ben de emekliyim.
İttifak yasası verilmiş. Keyif parası verilmiş. İkramiye verilmiş. Bunların hepsini yetimleri, kimsesizleri, dullara, bunlara hepsine kucak açan devlet insanıdır. Hayır, ben sadece diyorum ki hak edene veririm. Recep Tayyip Erdoğan benim için Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıdır. Teşekkür ederim.
Sen yüzde üçe tabisin. Senede bir zam veriyor. Yüzde üç, yüzde iki, yüzde üç. Ona tabisin. Niye sen daha çok yaşamayı istemiyor musun?
Ben memnunum.
Ben değilim şah şahsen.
Ben siyaset
Bak benim yıllardır dostum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan kuşkusuz.
Cevap vermek istemiyorum.
E, siyaset konusu birazcık e, saçma, sıkıntılı olduğu için genel olarak e, hiçbir tarafının savunulacak şeyin olduğunu düşünmüyorum o konuda. Ondan ötürü e, çok emin değilim şu anda. Herhangi bir ya bu vaatlere bakıyor. Yarın olabilmesi için belli bir vaatleri duymamız lazım. E, hizmeti de duyabilmemiz lazım. Ondan ötürü şu anda bir şey söyleyemem.
Ben de kararsızım zaten.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yani Recep Tayyip Erdoğan'a vermem. Ee, vereceğim kişi de zaten şu an için gerçekten karışık bir durum yani. Siyasetçilerin zaten şu anki dedikleri bir, bir birbirini tutmuyor. Yani değil mi? Ee, zaten memleket şu an çok da sağlıklı gözükmüyor. Kimsenin e, düşünceleri de sağlıklı değil. Cevabımı verdim. Kime vereceğimi bilmiyorum şu an için ama e, şu anki Kılıçdaroğlu'na, Meral Akşener pek fazla benim tuttuğum bir e, yönde değiller yani. Benim şeyimde değiller. Listemde yoklar.
Ama kime veririm bilmiyorum yani. Hiçbirine vermek istemiyorum onların. Keşke yeni birisi olsa, genç birisi gelse. İyi devleti gerçekten düşünen, yani böyle bir anne gibi koruyucu olması gerekiyor gerçekten. İleriyi düşünebilecek evlatların nasıl insan anne evlatlar için geleceği nasıl düşünürse devlette iktidara gelecek kişinin de ileri düşünmesi gerekiyor gerçekten. Şu an memleketi ben çok iyi bir şekilde gözlemliyorum. Okuyorum çünkü her gün. E, o yüzden e, yani şu an listemde hiçbir tanesi yok maalesef. Keşke Atatürk olsa da ona versem, ondan birisi olsa.
Recep Tayyip Erdoğan olur.
Mansur Yavaş. Oy verdim yeter. Şimdiye kadar oy verdim. Şimdiye kadar oy verdim Tayyip'e. Bundan sonra vermem. Onun için. Dürüst olduğu için. Mansur'u da tanıyorum, Tayyip'i de tanıyorum. Ama bundan sonra Mansur Yavaş diyorum.
Mansur Yavaş'a. İşte daha çok hoşuma gidiyor onun çalışmaları. Daha daha hoş çalışıyor.
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Recep Tayyip Erdoğan.
Abla Erdoğan'a veririz ya. Tabii yaşımız yetmiyor
Ben de Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Kesinlikle Tayyip Erdoğan'a veririm.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Nasıl?
Neden Mansur Yavaş
<clears throat> Neden Mansur Yavaş? Çünkü şu anda biz piyasayı görüyorsun, durumu görüyorsun. Nasıl bunlar oy verek? Doğru mu? Yeni bir değişim şart. Onun için yeni bir değişime vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim, Mansur Yavaş'a vereceğim.
Peki neden Mansur Yavaş'a vermek istiyorsunuz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi de biraz iktidara gelsin. Şu andaki iktidar görüyorsunuz, kısa söyleyelim, millet çok perişan. on sekiz yıldır iktidar, gün güne millet açtan perişan, sefaletten, her şeyden mahrum yani. Onun için biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veririz, Mansur Yavaş'a vereceğiz. Yani kesinlikle daha A K P'ye biz oy vermeyeceğiz. Çünkü millet çok perişan. Eğer bizden bir palto varsa da şimdi paltosuz gezenler de çok var. Açtan, perişanlıktan hiçbir şeyden kalmadı. on iki, on bir, iki bin on bire kadar da Sayın Cumhurbaşkanımız yol, asfalt, cami, hastaneler fevkalade. Yani hiçbir devletlerde belki öyle bir şey yoktu. Ama iki bin on birden sonra Sayın Genel Başbakan Cumhurbaşkanımız tamamen değişti. Tamamen yandaşları, akrabaları, e, zenginleri, holdingleri onları destekliyor yani.
Yok.
Saygılarımı sunuyorum.
Beraberiz. Ben de Mansur Yavaş diyorum. Çalışmalardan dolayı. Gerçi burada da değiliz, Van'dayız biz ama seviyoruz Mansur Bey. Seçim olursa oyumuzu ona vereceğiz.
Tereddütsüz söylüyorum. Mansur Yavaş olur. Ben normal e, hakikaten çalışmalarını seviyorum ben.
Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş olur.
Çalışmaları daha e, pozitif bence. Daha güzel çalışmaları var ve e, dürüst olduğuna inanıyorum.
Mansur Yavaş'a veririm tabii ki. Yani çünkü şu an belediyede yaptığı icraatlar belli. Ee, gayet başarılı gidiyor. Şu anki mevcut hükümeti de gördüğümüz için tabii ki Mansur Yavaş'a veririm.
Aynen Recep Tayyip Erdoğan oluyor.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kesin Mansur Yavaş, yani şunu söyleyeyim, abartılmış bir olay. Mansur Yavaş'ın şu ana kadar yaptığı bir tane icraatını gösterir misiniz bana? Adım Selahattin Efe bu arada. Yani şişirilmiş bir şeyle e, Sayın Cumhurbaşkanımızı Türkiye değil dünya lideri. Ha yani şimdi bunun A K P'likle veya C H P'likle, M H P'likle alakası yok. Dünya lideri. Biz seksen öncesinin çocuklarıyız biz. Biz neler gördük. O yüzden şu an sizler genç olduğunuz için bunları çok bilmeyebilirsiniz. Yani Mansur Yavaş şişirilmiş bir şey.
Benim için dünyamız ve ülkemiz için hangisi hayırlıysa o olsun isterim. Rabbim hayırlısını çıkarsın karşımıza. Güçlü olsun, akıllı olsun. Oy olarak söylemek istemiyorum. Bence iyi olan kazansın diyorum yani.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ımız her zaman için iyidir, üstündür ama gel gelelim güvendiği kişiler Türkiye'nin başına kar yağdırıyor. Sebebine gelincesi en basiti Sincan Etimesgut Şeker Mahallesi'ndeki Tarım Kredi Birlikler paketleme bölümü var. Bir orayı denetlesin veyahut da beni bir makamına çağırsın da yüz yüze konuşalım. Yani Recep Tayyip Erdoğan tamam iyidir, bir şey demiyorum ama gel gelelim ki güvendiği kişiler işlerini tam dört dörtlük yapmıyor, yürütmüyor. Tabii ki bundan da adamın haberi ya oluyor ya olmuyor. Ona da ben bir şey diyemeyeceğim. Ama gel gelelim biraz takip etsin. Takip etsin. Lafından olmuyor. Lafından olmuyor. Takip ederek her şeye varacağına eminim.
Mansur Yavaş'a veririm. İşte aslanlar gibi adam, adam gibi adam. Bu kadar basit. Ha verdik Tayyip'e zamanında. Şimdi artık daha kusura bakmasın. Geçti o iş. Allah yolunu açık etsin. Gitsin torunlarına baksın. Ne yapacak? Torunlara bakma zaman artık. Bitti işi. Artık politika adam işi değil.
Cumhurbaşkanı verecek, kime verecek?
Şu anda kararsızım. Henüz karar vermemişiz. Bakacağız. Vallahi şu anda Mansur Bey de iyidir. İyi bir başkandır. Ama düşünüp bakacağız. Şu an bir kararımız verilmiş değiliz. Sonra bakacağız. Kolay gelsin size.
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
O bende kalsın. <laughs> Bende kalsın o.
Vallahi şimdi şöyle, bu memlekete hangi şey faydalısı olursa onu yani onu severiz. Şimdi bu memleket için faydası olan insana Veririm oyumu. Çünkü niye? Bu yoludu. İnsana faydası olan, devlet olaraktan millete faydası olan insana her zaman için oyumu veririm. Düne kadar AK Parti'ye verdim. Fakat şimdi ise gene de e, memlekete iyi faydası olan kişiye veririm. Faydası olmayan adama, bu memlekete çivi çakmayan adama oy vermem. Niye vermem dersen, ya haklı olaraktan bir şeyler yapacak ki, bir hizmet yapacak ki karşılığını göresi. E, hizmeti yapmasın, hiçbir şey yapmasın, yardımını yapmasın, onu bunu yapmasın, gelden benden oy istesin. Olur mu? Olmaz.
Yani şu anda fikrim yok öyle bir şey. E, o zaman bir gelsin ya.
Mansur'u seviyorum valla. Mansur'u seviyorum. Mansur Yavaş seviyorum.
Neden Mansur Yavaş'a verdiniz?
E görüyoruz, Ankara'yı görüyoruz. Daha önceki halini görüyoruz, şimdiki halini görüyoruz. Ondan dolayı. Hani sevdirdi kendini. Her gençlere daha güzel böyle bir e, nasıl diyeyim yardımcı olabiliyor. E, seviyoruz.
Yani oyumu nasıl e, gizli kullanıyorsam şu anda öyle bir şey söyleme şansına sahip değilim yani. O gizli bir şeydir oy. Şu an tutup da bir kanalda bunu açıklayamam yani. Herkesin görüşü kendine.
Kesinlikle Mansur Yavaş. E çünkü son on sekiz yirmi yıldır memleketin hali belli. Bataktayız ekonomi yönünden. Ve Mansur Yavaş da sağ olsun birçok işler yaptı kısa zamanda. Kesinlikle o yani.
Mansur Yavaş'a. O daha iyi olur. O daha sevecen. O Türkiye'yi mahvetti.
Şu anda kararsızım. Adayım yok zaten de. Kime veririm? Bu siyasetin ne olacağı belli değil. Ayak oyunu çok, ne olacağı belli olmaz. Bugün bir şey konuşursun, yarın bir başka türlü çıkıyor. Ha Mansur Yavaş mı olur? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mı gene devam eder? Bilmiyorum yani şu anda. Ha ben isterim ki beni yapsınlar. Ben isterim ki ben olayım.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş.